Fiat Connect birçok Fiat marka araçlarımıza takmış olduğumuz akıllı bir cihazdır diyebiliriz. Fiat Connect kullanıcının aracı ile ilgili birçok verisine mobil uygulama üzerinden ulaşabiliyor. Kısaca şöyle açıklayabiliriz. Örneğin aracının geçmişinde neler yapılmış, neler edilmiş, ne kadar ödemiş, bunların hepsini uygulama üzerinden görebilir. Periyodik bakımları ne zaman, bu bakımlarda neler yapılması gerekiyor? Bunların tamamını görebiliyor müşterimiz. Aynı şekilde acil yol yardım numaralarının tamamı vardır. Bir takım hizmetleri satın alabileceği Fiat mağazası bulunmaktadır uygulama içerisinde. Biz bu uygulamaya da Fiat Yol Arkadaşım diyoruz. Fiat Yol Arkadaşım ve Fiat Connect birbirinden ayrılmaz bir ikilidir. Yani Fiat uygulaması, Fiat Yol Arkadaşım uygulaması üzerinden müşterimiz aracı ile ilgili her türlü bilgiye erişebilecektir. Fiat Yol Arkadaşım üzerinden 2007 model üzeri bütün Fiat kullanıcıları Fiat Yol Arkadaşım uygulamasını kurarak görebilirler. Eğer kullanıcımızın aracı Fiat Egea, Fiat Doblo, Fiat Fiorino, Fiat Ducato ise bunlara biz Fiat Connect cihazını da takıyoruz. Fiat Connect cihazını taktığımız zaman Fiat Yol Arkadaşım uygulamasının aktif özellikleri devreye giriyor. Nedir dersek, aracın kapılarını uzaktan, dünyanın herhangi bir yerinden açıp kapatabilir. Aracının konumunu görebilir. Aracın ne kadar yakıtı kalmış bunları görebilir. Herhangi bir kaza anında aracın airbaglerinin açılması durumunda Fiat İlgi Merkezi'ne bildirim gidecektir. Fiat İlgi Merkezi'ndeki arkadaş müşterimizi arayacaktır. Müşterimize ulaşamaması durumunda en yakın 112'yi nokta atışı olarak aracın bulunduğu noktaya yönlendirecektir. Konumunu görebiliyor. Sokağın, caddesini, hatta dünyanın neresinde olursa olsun görebiliyor. Bunları nasıl gerçekleştiriyor diyorsanız eğer, bunları Fiat Connect cihazımız içerisinde SIM kart vardır. SIM kart üzerinden bütün veriler GPS üzerinden gerçekleşmektedir.
Müşterilerimizin kafası çok rahat. Avcılar Fiat. Kafam rahat.